iki bin on iki yılında üretim planlama mühendisi olarak başladığım kariyerim enerji sektöründe devam ediyor. iki bin on dörtten bu yana MEPAŞ'ta çalışıyorum. Mevzuat ve Tarifeler Müdürü olarak görev yapıyorum. Kadının iş hayatındaki varlığı, çeşitliliği, dengeyi ve sürdürülebilir başarıyı beraberinde getiriyor. Kadının olduğu yerde detaycılık, çözüm odaklılık, empati ve liderlik artıyor. Şuna yürekten inanıyorum ki kadının başaramayacağı hiçbir şey yoktur. İş dünyasında sadece yer almakla kalmaz, geliştirir, dönüştürür, değiştirir ve güzelleştirir. Geleceği şekillendiren kararların içerisinde mutlaka bir kadın bakış açısı olmalıdır. Bugün geldiğimiz noktada hem bir kadın profesyonel olarak hem de bir anne olarak şunu söyleyebilirim ki, kadının gücü sadece kendi hayatına değil, dokunduğu her alana güzellik katar. İşte bu yüzden kadınların daha görünür, daha etkili ve daha fazla temsil edildiği bir gelecek için hep birlikte çalışmalıyız.